Evet değerli arkadaşlar, merhaba. Fen bilimleri alanından bir okuma parçasının analizini hemen birlikte yapalım. Destruction of the Brazilian Amazon Rainforest. Ne diyor? Destruct fiilimiz vardı. Destruct, parçalamak, yok etmek manalarına gelen. Brezilya Amazon yağmur ormanlarının ne olması? Yok edilmesi. Ne olmuş? Has reached, ulaştı. Reach fiilimiz ulaştı. Neye ulaşmış? The highest levels, en üst seviyelere ulaşmış. Ne zaman diliminde? In a decade. Decade'imiz neydi? ten years. Yani on yıllık bir sürede neye ulaşmış? Zirve seviyeye, highest levels'a ulaştı ve yine bu destruction ne yapıyor? Devam eden bir olgu. En azından bugüne kadar gelmiş bir olgu. Bunu da nereden anlıyoruz? Has reached, yani present perfect fiilimizden anlıyoruz. Present perfect olması bunu veriyor bize. But tracking such activity, ancak, ancak dikkat. Bu tür diyor bakın, such activity'yi, yani bu tür faaliyetleri, böyle aktiviteleri track yapmak, ne yapmak? İzlemek, takip etmek, bu tür faaliyetleri izlemek, takip etmek is challenging, zordur, zor, zordur. Neyden dolayı zordur? The huge size of the rainforest. Bu yağmur ormanlarının büyük boyutundan dolayı zordur. Şimdi due to kelimemiz var. Den dolayı, nedeniyle manasına geliyor. Due to'ya sinonim olarak because of ifadesini ne yapabiliriz? Yazabiliriz. Yine bunlara sinonim olarak thanks to ifademizi yazabiliriz. Owing to ifademizi yine bunlara sinonim olarak yazabiliriz. Ya da as a result of ifadesini ya da as a consequence ifadesini, değil mi? Bunlara sinonim olarak yazabiliriz. Bu ifadelerin her biri özellikle de işte yazım sırasına göre dikkat edebilirsiniz. As a result of da burada çok önemli diyebiliriz. Bunlar sınavlarımızda aranan kelimelerimiz, aranan ifadelerimiz ilk e, sorularda. However, ancak dikkat, burada however verilmesinin sebebi ne dediğimizde iki cümle arasında bir zıtlık aranacak, bir farklılık aranacak o zaman. However gibi bir ifade, ancak, yani zormuş ancak the size of the rainforest, yağmur ormanlarının boyutu is not the only handicap. Bakın tek handikap, tek kusur, tek sorun neymiş? Değilmiş. Tek handikap bu değilmiş. Dikkat. Devam ediyorum. For researchers, araştırmacılar için. Hangi araştırmacılar için? Trying to determine the rate of destruction. Yani yıkım, tahribat miktarını, oranını belirlemeye çalışan, belirlemeye çalışan araştırmacılar için ne değilmiş? Bu handik, tek handikap değildi şeklinde bir ifade. Burada ne yapıyorum? Tek engel şeklinde bir ifade kullanıyorum. Şimdi yine önemli bir ifadeler, önemli ifadelerim var burada. Hemen şurada bir küçük bir temizliğe gidelim. Daha sonrasında Bu ifadelerimizi bir anlatalım. Öncelikle however olmasının, bakın bizde sınavlarda aranacak ifadeler çok değerli. Burada hemen duracaksın ve diyeceksin ki niye however kullanmışız? Neden however kullanılmış? Buna bakmak lazım. Şimdi eğer ki bu cümlede şurası boş bırakılmış olsa idi ben however'ı buraya yerleştirebilir miydim dediğimde şuradaki the only ifadem, only ifadem beni however'a götüren belirteçlerden bir tanesi. Onu öncelikle bilelim. Burada neyi verdi? Boyutunu verdi. Huge size'ı. İkinci tarafta ne verdi? Ama dedi huge size olması tek engel değil şeklinde bir ifade kullanımına da gitti. Bu yüzden de ben ne yaptım? However'ı burada kullanmış oldum. Benim genellikle beni zıtlığa götüren ifadeler sınavda çoklukla arananlardan bahsedecek olursak mesela also ifadesi sıklıkla sınavlarda karşımıza çıkıyor. Only ifadesi, merely ifadesi, just ifadesi ya da işte süperlatif ifadeleri ya da comparative ifadeleri, dikkat. Bakın no'lar, none'lar, not'lar ya da little'lar, few'ler beni genellikle zıtlığa ifa- iten ifadeler oluyor. Bunlara dikkat etmek lazım. Bunlar beni genellikle zıtlık ifadelerine götürüyor. Her sınavda da çokça kez karşımıza bu zıtlık ifadeleri ne yapıyor? Çıkıyor. Devam ettim şimdi, bakın yine önemli bir ifadem var. Az devamında yine önemli bir ifadem var. Bu ne? Researchers trying. Araştırmacılar. Burada noun'umuz var. Researchers şeklinde artı verb ing'miz var. Net bir şekilde ne yapmışız biz? Aktif bir kısaltmadan söz ediyoruz. Aktif bir kısaltmadan söz ediyoruz. Ne yapan işte? E, destruction'ın, tahribatın oranını belirlemeye çalışan araştırmacılar şeklinde buradaki aktif kısaltma belirtecimiz de gelmiş diyelim. Şimdi devam ettim bakalım. The Brazilian Institute of Environment and Renewable Natural Resources. Hmm, Brezilya, Brezilya Çevre ve Yenilenebilir Doğal Kaynaklar Enstitüsü. Enstitüsü ne yapıyor? Uses, kullanıyor. Neyi? Satellite images, uydu görüntülerini kullanıyor. Bunları ne için kullanıyor? Monitor, izlemek için kullanıyor. İzlemek için kullanıyor. Neyi? Forest cover'ını, orman örtüsünü izlemek için kullanıyor. Ve yine ne yapıyor? Bakın dikkat. Ne, ne yapıyor? Trigger alerts. Alarmlar, ikazları, uyarıları tetiklemek için kullanıyor. Ne zaman? When changes are suspected. Değişikliklerden şüphe duyulduğunda, değişikliklerden şüphelenildiğinde bunları kullanıyor. Şimdi buraya kadar bir analiz edelim, sonrasında but'a gelelim. Öncelikle to monitor ifademizi gördük burada. To monitor ifademizin Burada boşluk bırakılması durumunda neden to verb kullanırım dediğimizde çok dikkat. Burada bir çevirimizde neyi görüyorum? Mekmak için anlamına gelen bir ifade görüyorum. Mekmak için anlamını verebildiysek çevirimizde burada to verb'e ne yapmamız gerekiyor? Gitmemiz gerekiyor diyelim. Yine devamda önemli noktamız var. And trigger. Bakın burada gerek trigger, aslında trigger'ın önünde to yok ama to'lu olarak devam ediyor. Bu iki ifadenin ana fiilimiz use olarak kullanılmış. Yine ikazları tetikliyor, uyarıları tetiklemek için yine böyle bir durum oluyor. Ne zaman bu oluyor? Bir bağlaç işte değişikliklerden şüphelenildiğinde. Devam ettim. But at a resolution of just thirty meters. Ama ancak yalnızca otuz metrelik bir otuz metrelik bir çözünürlükte it is hard to pinpoint. Zordur. Ne yapmak zordur? Belirlemek zordur. Neyi? Gerçek sebebi, gerçek nedeni tam olarak belirlemek zordur şeklinde bir ifade kullanıyorum. Şimdi iki kısım arasında nasıl bir bağlantı kurdum da ben burada but'a gitti mi hemen yorumlamaya çalışalım. İlk kısımda neydi? Bunları kullanıyor. Şüphelenildiğinde bunlar kullanılıyor. Ama it is hard to pinpoint. Bakın dikkat, hard ifadesi. Tamam, ben ne yapmaya çalışıyorum? İşte bunları e, monitör izlemeye çalışıyorum. Böyle bir şey, bunlar için satellite image kullanıyorum. Trigger yapmaya çalışıyorum. Ama zor olan bir olgudan bahsediyoruz. Bu zorluk da beni neye götürdü? İşte but'a götürdü diyelim, bu zorluğun oluyor olmuş olması. Yine bu kısımda önemli bir ifademiz var. Bakın dikkat. Hard to pinpoint ifademiz var. Hard to pinpoint. Bahsetmeye gerek var. Burada hard ifadem adjective yani sıfat. Sıfatlardan sonra benim kullanımım ne oluyordu? To verb kullanılıyordu. İstisnası var. İstisnası karşımıza hiç çıkmadı. Busy sıfatımız istisna. Busy artı verb ing kullanımı söz konusu. Ama burada böyle bir durumdan ne yapmıyoruz? Söz konusu e, bahsetmiyoruz. Böyle bir durumun varlığından söz etmiyoruz. Devam ettim. Moreover oldukça önemli bir yapı burada. Moreover dahası ya da ilaveten anlamlarına geliyor. Ayrıca anlamlarına geliyor. Ne gibi? Furthermore gibi. Furthermore gibi ilaveten anlamına geliyor. Ya da in addition gibi ilaveten anlamına geliyor. Ya da yine besides gibi, bakın dikkat, besides gibi ilaveten manasına geliyor. Ya da yine biraz daha üst what is more gibi ilaveten anlamına geliyor. Moreover, furthermore, in addition, besides ya da what is more ifadeleri de ilaveten anlamlarına geliyor. İlaveten yani o zaman ne olacak? Bakın bir önceki burada what is more'un şu ya da moreover'ın burada olduğunu düşünün. Burada artı varsa artı, eksi varsa bir eksi devamlı söz konusu olacak. Sending an anti-deforestation task force to areas diye devam etmiş. Diye devam etmiş. Falsely'den başlayalım. Yanlışlıkla anlamına geliyor falsely. Yanlışlıkla.
Ne? Gü- e, sending, göndermek ne? Bir anti ormansızlaştırma görev kuvvetini bölgelere yollamak. Bölgelere yollamak. Nasıl bölgelere yollamak? Flagged as logged. Flagged as logged. Bakın dikkat. Günlüğe kaydedildiği şekilde gibi bir anlamı var bunun. Flagged as logged. Yani günlüğe kaydedildiği şekilde buraya yollamak ne yapmak? Is costly. Oldukça maliyetli. Maliyetli bir ifade, maliyetli bir şeymiş. Yani yanlışlıkla flagged as logged e, gö- kaydedildiği, günlüğe kaydedildiği şekilde yanlış bir şekilde bölgelere bir anti ormanslaştırma görev kuvvetini göndermek is costly, maliyetli eylemlerden bir tanesidir gibi bir ifadem kullanılıyor. Yani burada aslında neden moreover dediğimiz soruyu hemen kendimize sormamız lazım. Moreover olmasının sebebi, dikkat, bir önceki cümlede hardlığımız vardı. Bu cümlede de costly olması var. Her ikisi de ne yapıyor? Negatif gönderimler yapıyor. Evet, devam ettiğimizde now a network of universities, günümüzde üniversite, bir üniversite ağı, işte ağı, tech companies, teknoloji şirketleri ve non-governmental, işte sivil toplum kuruluşları diyelim buna, hükümetle bağlantısı olmayan sivil toplum kuruluşları, named Map Biomass, bu addakiler, bu addakilerin, bunların bir ağı, yani birleşik bir ağı, şurada belirttiğimiz ifadelerin ağı, has found a way, bir yol tespit etti, bir yol buldu günümüzde. Ne yolu buldu? To track illegal deforestation, yasa dışı, yasa dışı dikkat, ormansızlaşmayı izlemenin bir yolunu buldu. Nasıl izleyeceklermiş bunu? In near real time, neredeyse gerçek zamanlı izleyeceklermiş. Nasıl yapacaklar bunu? Using satellite data, işte uydu e, bilgilerini kullanarak bunu yapacaklarmış. Şimdi burada e hocam kullanarak dedin, erek arak şeklinde çevirdin ama biz nasıl öğrendik? Erek arak çevirilerini by artı verb ing şeklinde öğrendik. Burada aslında by'ın varlığı olmasa dahi doğru çeviriye anlamca ilerlediğinizde erek arak şeklinde rahatlıkla ne yapabiliyoruz? Ulaşabiliyoruz. Biraz daha böyle içten gelen ses, içten gelen hissiyata bakmakta fayda var. Yine soru olarak gelebilecek bir ifade var mı dediğimizde burada to track ifadesi yine boş bırakılabilir. Yol ifadesi var. Bakın a way, bir yol. Soyut isim gibi düşünebilir. Means ifadeleri, means ifadeleri ya da way, ways ifadeleri ne oluyor? To verb devam ediyor. Bunu da bilmekte, kayda almakta dostlar fayda görüyorum ben.
Platform ya da onun platformu, yani biraz önce bahsettiğimiz e, bio gibi bir ifadeydi. Onun platformu ne yapıyormuş? Ne yapıyormuş? Bu e, ağımız vardı. Map Biomass'imiz. Bu ağın platformu. Collects data, bilgiyi toplar. Nereden topluyor bu bilgiyi? Brezilya hükümetinin var olan ikaz sistemlerinden topluyor. Bakın dikkat. Brezilya hükümetinin mevcut, existing ya da var olan uyarı sistemlerinden verileri topluyor ve ne yapıyor? Cross checks, yani bir kontrolden geçiriyor burayı. Yani çapraz bir kontrolden geçiriyor bölgeyi. Ne ile? With much higher resolution images down to three meters. üç metreye kadarlık, üç metreye kadarlık çok daha yüksek çözünürlük görüntüleri ile bunu ne yapıyor? Çapraz sorgulamadan geçiriyor. İşte bu görüntüler, bu images'lar nasıl alınmış? Captured by miniature satellites. Minyatür ufak uydular yoluyla yakalanmış bunlar. Uydular tarafından yakalanmış. Nereden yakalanmış bunlar? Dikkat. From a private company based in San Francisco. San Francisco'da kurulmuş, orada üssü olan özel bir şirketten gelen ya da özel bir şirkete ait minyatür uydular tarafından yakalanıyormuş. Neyler? Bu görüntüler şeklinde bir ifade burada kullanımına gidiyorum. To save time and money. Zaman ve para tasarrufu yapmak için, bunu yapabilmek için Map Biomass, burada da dikkat bakın, save ifademiz to verb mi gelecek, verb ing mi gelecek ya da being verb üç mü, to be verb üç mü, to have been verb üç mü, to have verb üç mü, having verb üç mü? E, burada e, bir soru gelebilirdi karşımıza. Burası boşluk bırakılabilirdi. Neymiş? Zaman ve para tasarrufu yapmak için, yapmak için diye diyorsam ne yapıyordum? To verb kullanıyordum. Bunu bir kere bilelim. Yapmak için the Map Biomass platformu zooms in. Dikkat. Platformu ne yapıyor? Zoom in yapıyor. Görüntülere odaklanıyor. Yani yakınlaşıyor. Only on areas flagged for potential deforestation. Dikkat. Bakın neye odaklanıyormuş? Sadece bölgelere odaklanıyormuş. Nasıl bölgelere? İşaretlenmiş bölgelere odaklanıyormuş. Şuradan bahsedeceğim şimdi. İşaretlenmiş bölgelere. Ne için? Olası ormansızlaşma için işaretlenmiş olan, böyle olan bölgelere yakınlaşıyor, odaklanıyor şeklinde bir ifadem var. Burada virgül artı verb ing aslında eğer ki soru bağlamında gelmedi ve sadece biz anlamlandırmaya çalışıyorsak birçoğunu ve deyip geçebiliriz virgül artı verb ing'leri ve deyip devamında ya da bazen biraz önceden örneğini gördük. Erek arak şeklinde çevirilerimiz burada olabiliyor. Ya da kibu şeklinde çevirimiz yine olabiliyor. Ya da kendisinden önceki noun artı verb ing gibi düşündük. Buna enan şeklinde bir Ulama yapabiliyor. Bunlar olabiliyor ama ve çevirisi genelde yiyen bir çeviridir. Anlaşılır halde cümlenin devam etmesini açıkçası sağladığını ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Ve sourcing detailed images taken before and after the incident. Kazadan önce ve sonra alınan detaylı görüntüleri, bakın detaylı görüntüleri ne yapıyormuş? Source yapıyormuş. Bunların kaynaklarına, görüntülerini kullanıyormuş. Ne için? To produce a report for punishment. Cezalandırma ya da ceza için bir rapor hazırlamak için kazadan önce ve sonra alınan detaylı görüntüleri kullanıyor şeklinde bir ifadem bulunmuş oldu. Bunun son ifade olması sebebiyle bundan sonraki cümlenin, bundan sonraki cümlenin de üzerinden geçeceğim. Sonrasında ne yapacağım? Sonrasında buradaki kısaltmaları vesairenin anlatımına gireceğim. As a result, bunun sonucunda, sonuç olarak bunun sonucunda this network, bu ağ, will help, yardımcı olacak. Kime? Brezilya hükümetine. Ne yapmasına? Etkin bir şekilde ele almasına, başa çıkmasına ne yapacak? Yardımcı olacak. Ne, kimle? Yasa dışı işte kesimi yapan kişilerle, ağaçları kesenlerle. Nerede? Brezilya, ya e, Amazon yağmur ormanlarında şeklinde bir ifade kullanımına gittik. Çeviri yaptık ama burada önemli ifadelerimiz olduğunu söyleyelim. Hemen bunlara değinelim ve burada noktalayalım. Şimdi areas flagged. Şimdi ifadelerim neydi? Present gidiyordu. Burada da o zaman areas ifadesinin bir noun olduğu görülürse devamında ne yapmışız? Bir verb üç kullanmışız. Noun artı verb üç flag şeklinde kullanmışız. E o zaman ne olmuş? Noun artı verb üç neye götürürdü beni? Pasif kısaltmaya götürürdü. Pasif bir kısaltma yapılmış. Pasiflerde çevirilerimi nasıl yapıyorum? İşte N ya da L harflerini genelde katıyorum. Burada işaretlenen şeklinde flagged, işaretlenen değil mi? İşaretlenen şeklinde bir ifadem kullanılmış diyorum burada. Virgül artı verb ing'miz ve işte kullanıyor detaylı görüntüleri şeklinde bir ifade kullandım. Bakın çok önemli. Burayı hemen sarı olarak geçmeye çalışalım. Images, detailed images taken şeklinde bir ifadem var. Şimdi yine detailed images ifadesi. Burayı da sarı anlatalım. Renk karmaşası yaşamamanız için. Detailed images taken ifadem var. Detaylı görüntüler noun artı yine verb üç. Bakın yine bir pasif kısaltması. Bu kısaltmaların üzerinde durmamın sebebi ne yapacak sınavlarımız? Bizde bu kısaltmayı boş bırakıp bu kısaltmayı doğru bir şekilde tamamlamanızı sizden net bir şekilde isteyecek. Pasif kısaltma olarak taken alınan, neyden? Kazadan önce ve sonra alınan. Yine dikkat, bakın to produce ifademiz var. Üretmek için yine to produce ifademiz, to produce ifademiz.
Mekmak için anlamında ne yapılmış? Mekmak için anlamında kullanıldığını görüyorum. Bakın mekmak için manasında kullanıldığını görüyorum. Bunun sonucunda diyerek de ne yapmış? Artı artı işte bunu yaptık. Bunun sonucunda sonuç olarak yani bu bize şunu yapmamıza katkı sağladı diyoruz. Burada yine çok önemli bir yapımız var. Şurada bundan bahsetmekte fayda var. Help fiili devamında ne yapmış? To cope with'i almış. Bakın help devamında ya verb sıfır alır ya da to verb sıfır alır. Bunu unutmayalım. Oldukça önemli. Help'in verb sıfır ya da to verb sıfır alması karşımıza çıkabilecek ifadelerden ne yapmış? Bir tanesi yine olmuş diyelim. Son olarak cope with fiili karşımıza defalarca doğru cevap olarak gelmiş ve gelmeye de devam edebilecek bir kelime. Cope with ele almak, başa çıkmak manasına geliyor. Cope with ifadesi. Cope with yerine neler yazılabilir dediğimizde deal with, tackle, handle değil mi? En başta manage yine ele almak anlamında, e, başa çıkmak manasında belki işte address yazılabilir. Address ya da aşmak, ele almak, başa çıkmak manasında belki overcome burada yazılabilir diyelim ve burada anlatımımızı ne yapalım dostlar? Noktalayalım.